Duygu sosyolojisi araştırmacısı Gordon Clanton, duygusal deneyim kalıplarının toplumsal ve kültürel değişikliklere yanıt olarak değiştiğini savundu. Kıskançlık duygusu bu değişime en iyi örneklerden biriydi. Kıskançlık kararlı ilişkilerde üçüncü kişilerin tehditlerine karşı gerçek veya hayali olarak var olan bir duyguya atıf yapar. Kıskançlık eskiden evliliklerde sevginin açık göstergesi olarak algılanırken toplumsal yapıdaki bazı değişiklikler bu duyguyu bireysel özgüven eksikliğine dönüştürmeyi başardı. Clanton, bin dokuz yüz ellili yıllarda kıskançlığın açık şekilde eşe olan sevginin kanıtı olarak algılandığını ve eşlerin birbirine olan sadakatlerini kontrol etmeyi içerdiği görüşünde. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başlayan kadın hareketleri, özgürlükçü düşünce akımı gibi yeni hareketler kıskançlığa bakışı değiştirdi. Bu duygu yavaş yavaş egoistçe bir davranış, bireysel özgüven eksikliği gibi olumsuz duygularla etiketlendi. Kıskançlık genel olarak üçgen şeklinde tarif edilir. Eşlerin yanı sıra istenmeyen üçüncü partner bu üçgeninin en uç köşesindedir. Sosyologlar ise bunu bir dörtgen olarak düşünür ve toplumu bir köşeye yerleştirir. Özgürlük hareketleriyle birlikte değişen toplum yapısı istenmeyen üçüncü kişinin bu alana girmesine izin verir. Fakat partnerlerden birisiyle romantik bir ilişki yaşamasına şiddetle karşı çıkar. Bunun günümüzde en güzel tezahürü sosyal medyada yaşanır. Bugün herkes tanıdığı veya tanımadığı evli veya bekar birisiyle iletişime geçmek için istek gönderiyor ve bunu çok normal karşılıyorsak dörtgenin köşesinde yer alan toplumsal normdan dolayıdır. Bu normlar çağdaş toplumlarda bunu normal karşılar fakat isteğin kabul edilmesinin romantik bir ilişkiye dönüşmesine de aynı şiddetle karşı çıkar. Burada kıskançlık duygusuna yer yoktur çünkü bu diğer partner için özgüven eksikliğidir. Bu kişi diğer partnerin baştan çıkarıcı üçüncü kişilere karşı güçlü duracağına inanma veya inandırılma eğilimindedir.